Seminyanın Dünyası adlı kanalımdan selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi çıtır çıtır patatesi yumuşacık lokum gibi etiyle çökertme kebabı tarifim var. Öncelikle etin yumuşacık pamuk gibi olması için 1,5 ya da 2 saat önceden eti marine edeceğiz. Buyurun tarife geçelim. Çökertme kebabı için dana bonfile ya da büfteklik et kullanalım. Yarım kilogram et yeterli olur. Etimi önce ince ince dilimledim. Şimdi şerit şeklinde uzun uzun doğruyorum. Etinizi biraz dondurucuda dondurursanız doğramanız daha kolay olur. Doğradığım etleri geniş bir kaba alıyorum. Bir tane kuru soğanı rondodan çektim. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Etleri marine etmek için soğanın sadece suyunu kullanacağım. Önce süzgece alıyorum. Soğanların üzerine elimle bastırarak etlerin üzerine suyunu süzdürüyorum. Etlerin üzerine bir çay bardağı da süt ekliyorum. Birer çay kaşığı kekik, toz biber, karabiber ve kimyon ekleyip etleri elimle iyice karıştırıyorum. Etleri iyice karıştırdıktan sonra en az 1,5 saat dolapta bekletelim. Sütün içinde bekleyen etler daha çabuk pişecek ve lokum gibi olacak. Baharat ve soğan suyuyla da iyice lezzetlenecekler. Üzerini streçle kapattım. Etlerimi dolaba kaldırıyorum. 3 tane patatesi soyup iyice yıkadım. Şimdi patateslerimi çok ince bir şekilde doğrayacağım. Önce ince ince dilimliyorum. Patateslerin çıtır olması için oldukça ince doğranması gerekiyor. İnce dilimlediğim patatesleri böyle kibrit çöpü kalınlığında doğruyorum. Doğradığım patatesleri soğuk suyun içine atacağım. Yanıma bir kap su aldım. İçerisine böyle 4-5 tane de buz koydum soğuk olması için. Doğradığım patatesleri suyun içine alıyorum. Patatesteki nişastanın iyice gitmesi için ovalayarak yıkıyorum. Bu şekilde patatesler daha çıtır çıtır olacak.
İyice ovaladıktan sonra da patatesleri 15 dakika suyun içinde beklettim ve süzgece aldım. Etlerimi de 1,5 saat dolapta beklettim. Bir süzgece alarak üzerinde kalan fazla sütünün süzülmesini sağladım. 10 dakika kadar süzdürdükten sonra kızgın tavaya aldım. Yüksek ateşte karıştırarak mühürlüyorum. Vaktiniz varsa etlerinizi 2-2,5 saat bekletin. Etlerin rengi dönene kadar karıştırıyorum. Etlerin rengi döndü. Suyunu salmaya başladı. İyice sulandıktan sonra tavamın kapağını kapatıyorum. Ocağımın altında kıstım. Etleri yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. Bu arada ben doğradığım patatesleri de kızartacağım. Patatesleri süzgeçte biraz beklettim. Eğer hiç sıçramasını istiyorsanız böyle havlu kağıtla da iyice kurulayabilirsiniz. Patateslerimi bol yağda 3 kere de kızarttım. Patatesleri kızartırken de üzerine birazcık tuz serpiyorum. Patatesler tuzu iyice içine çekiyor. Sonradan eklendiğinde çok güzel olmuyor. Ben bir taraftan da sosunu hazırlamak istiyorum. Ocağımın bir tarafına da küçük bir tencere aldım. Böyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Böyle küçük bir kase domates sosu ekliyorum. Bu benim yazdan yaptığım domates sosu. Sosunuz yoksa da 2-3 tane domatesi rendeleyebilirsiniz. Yazdan hazırladığım domates sosunu daha önceden kavurduğum için ben 1-2 dakika daha kavurdum. Eğer siz çiğ domatesten yapacaksanız 3-4 dakika kavurun. Bir tutam kekik ve biraz da toz biber ekledim. Böyle karıştırarak 1-2 dakika daha kavurup ocağımın altını kapatacağım. Artık sosum hazırdır. Sosu önceden hazırladım ama soğursa servis ederken biraz daha ısıtırım. Burada önemli olan hepsinin bir anda pişmesi ve sıcak sıcak servis edilmesi. Etlerim pişmeye devam ediyor. Bakın biraz daha suyu var. Kısık ateşte yavaş yavaş pişiyor. Patateslerim de kızarıyor. Sosum baharatla da böyle 1-2 dakika kavruldu. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Patates de benim ikinci tavam. Üçüncü tava patatesler de kızarana kadar etler de olacak. Sosumu da o anda ısıtırım. Patatesleri kızarttıktan sonra havlu kağıt serdiğim tabağa alıyorum. Havlu kağıt patateslerin fazla yağını alacak. Şimdi patateslerimin üçüncü tavasını da koyuyorum. Patatesleri de kızartırken bol yağda ve yüksek ateşte kızartırsanız daha çıtır çıtır olur. Etlere de arada bir bakıyorum suyunu çekmiş mi diye. Patateslerimin üzerine de çok az tuz serptim. Etler de artık suyunu çekmiş.
Etler kendi suyunda yumuşacık pişti. Daha da lezzetlenmesi için 1 yemek kaşığı tereyağıyla biraz daha kavuracağım. Yarım tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Etlerimi karıştırarak kavuruyorum. Ocağımın altı çok kısık, birazcık açtım. Etlerimi 2-3 dakika tereyağında kavurdum. Patateslerim de kızarıyor. Yine servis anında etlerimi biraz ısıtacağım. Şimdi yoğurtlu sosunu hazırlayacağım. Kaseye 1 kaşık süzme yoğurt, 3 yemek kaşığı da kendi yaptığım ev yoğurdundan koyuyorum. Evinizde bulunan kase yoğurt, süzme yoğurt, istediğiniz yoğurttan yapabilirsiniz. 2 diş de sarımsak rendeliyorum. Pürüzsüz kıvama gelene kadar çırpacağım. Çok az bir suyla da açtım. İsterseniz biraz da sıvı yağ dökebilirsiniz. Bu arada patateslerim de kızardı. Sosumu da biraz ısıttım. Etim de hazır. Artık sunumunu yapıyorum. Servis tabağına önce patatesleri alıyorum. Patateslerin üzerine hazırladığım yoğurt sosunu döküyorum. Yoğurtlu sosum biraz az olmuş. Siz daha fazla hazırlayabilirsiniz. Yoğurdun üzerine de hazırladığım domates sosundan döküyorum. Sosumu biraz ısıttım ama yine de çok sıcak olmasın. Yoğurdunuz kesilebilir. En üstüne de kendi suyuyla lokum gibi pişen etleri koyuyorum. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Yemeğimin en üstüne de pul biberli tereyağı kavurdum. Üzerine gezdirdim. En son etimizi zaten tereyağla kavurmuştuk. İsterseniz dökmeyebilirsiniz. Patatesleri nasıl çıtır çıtır yapacağız? Eti nasıl lokum gibi pişireceğiz? Hepsini paylaşmaya çalıştım. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma kalp ya da nokta dahi koyarsanız ben de izlediğinizi anlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Adresim aşağıda yazıyor. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.